Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu özellikle sevgili yazar dostum, arkadaşım, canım ciğerim için hazırlamak istedim. Sevgili Ülkü Gözen Stewart, Allah'ın Kızı. Ben bu kitabı okurken yazar arkadaşlarım da dahil olmak üzere, ay nasıl okuyorsun o kitabı? İşte dinsiz mi, imansız mı? Ben Turan Dursun'un Din Bu kitabını da okudum. Dinsiz, kitapsız dediler. İnsanların inançları kendine. Ayrıca bu kadın bağıra bağıra söylüyor. Ben bunu kurgu yaptım, kafamdan uydurdum. Sonuçta cinayet işleyen bir insan sokakta gezecek hali yok sanırım. Hani biz bunu anlamayacak kadar cahil toplumuz. Onun için de şunu demek istiyorum. Bir sanatçı, bir oyuncu, bir star cinayet filminde oynuyor. Tecavüz filminde oynuyor, taciz filminde oynuyor. Peki bunların hepsi tacizci, tecavüzcü, cinayet mi işliyorlar? Neden yani onları eleştirmiyorsunuz da kitabı eleştiriyorsunuz? Onu yapan, oynayan da sanatçı, bunu yazan da sanatçı. Hiçbir fark yok ki arada. Onlar beden gücünü kullanıyorlar. Biz yazarlar kalem gücümüzü kullanıyoruz. Bu kadar basit. Ve de hangi kitabı olursa olsun, sadece bunun için demiyorum. Hangi kitap olursa olsun mutlaka okuyun, ondan sonra yorum yapın. Dinsiz, kitapsız, imansız diye de yargılamayın. Olabilir de. Ben de dinsiz, kitapsız, imansız olabilirim. Bu sadece beni ilgilendirir. <clears throat> Size bir zararı yok ki bunun. Kim ne istiyorsa onu yapar. Eğer karşısındaki insana zarar vermiyorsa dini de kendine, imanı da kendine, ibadeti de kendine, dinsizliği de kendine. Onun için sizlerden çok çok rica ediyorum. Tanımadığınız, okumadığınız, bilmediğiniz insanlar, kitaplar hakkında lütfen bilgisiz yorumlar yapmayın. Bizim genelimizde bir de şöyle bir söylenti oluyor genelde. İşte cinayetler yazılmış, çocuklar örnek alırsa. İşte ölümler yazılmış, çocuklar örnek alırsa. Bu televizyon 7/24 cinayetleri gösteriyor. Bir sürü oyunlar oynuyorlar. Hepsi silahlı, bıçaklı, kanlı. Bir sürü silahlı, bıçaklı filmler var. Yani tek derdimiz bu olsun. Bir sürü çocuk tecavüze uğruyor. Bir sürü hayvan tecavüze uğruyor. Bir sürü kadın, erkek çocuk da dahil tacize uğruyor. Mesela 18+3 benim kitabım. Orada 3 tane erkek çocuğunun başından geçen yaşanmış hayat hikayesi var.
Bir okuyun, bir görün. Her gün bunlar haberlerde oluyor zaten. Bunları hani biz türetip de millete örnek olmuyoruz. Biz bunları yazıyoruz ki anneler, babalar, eşler, kocalar, çocuklar, abiler, ablalar okusun. Okusun ki gözlerini açsınlar diye. Cinayet romanının da derdi ne kadar çok sizi gerdi arkadaşlar. Olabilir. Cinayet romanı, uyduruk, kurgu. Bunda bu kadar büyütülecek ne var? Üstünde haç varmış, üstünde Kur'an yazısı varmış. Var, evet, görüyorum ben de var. Gayet normal. Canı öyle istemiş, kapağını öyle yapmış. İlla ki kapak öyle olunca içindeki Allah'a kitaba küfür olmuyor. Bu kadar cahil olamayız yani biz toplum olarak. Lütfen biraz kendimize gelelim. Lütfen bakın, her gün ben sosyal sorumluluk projelerinde yazılar yazmaya çalışıyorum. Ama bunları en yakınlarımdan, en yakınlarımdan dediğim de şu, yazar kitlesinden, okur kitlesinden duyduğumda inanın gerçekten çok üzülüyorum. Hani insanları ayrıştırmak da istemiyorum, cahil kesim de demek istemiyorum da ama hani bu kadar da olmaz yani. Kitabın kapağı ile ilgili yorum yapıyorsunuz yahu. Gerçekten çok ayıp. Ne koysaydı yani buraya bir çıplak kadın bir çıplak erkek koysaydı içindeki yazıları yine aynı olsaydı aynı yorumları mı yapacaktınız? Nedir yani?